İltihap önleyici yapısıyla dut yaprağı çayı, enerji verici özelliğiyle tüketilmektedir. Şeker hastalarına iyi gelen dut yaprağı, içerdiği amino asitler ile harika bir protein, kalsiyum ve mineral kaynağıdır. Metabolizma hızını artıran dut yaprağı çayı, taze veya kurutulmuş yapraklardan yapılabilir. İçeriğinde bulunan antioksidanlar ile bağışıklığı güçlendirir. Dut yaprağı çayı, boğaz ağrısı ve bronşit bitkisel tedavisinde kullanılmaktadır. Öksürük giderici etkisinden yararlanmak için, bu çayın, sabah kahvaltısı ve akşam yemeğinden önce, aç karnına içilmesi önerilmektedir. Aynı zamanda dut yaprağı çayının, ateş düşürücü etkisi ve ağrı kesici özelliği bulunmaktadır. Sindirim sistemini düzenler ve kabızlık problemine çok iyi gelir. Dut yapraklarından oluşan çayı içmek, kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olmaktadır. Karaciğer için harika bir bitkidir. Karaciğer hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur.